Part 2. Ay hadi. Hadi o zaman ben de bineyim şöyle. Siz kapatıyorum arabayı. Siz zaten şöyle binecekmişsiniz. Hadi kapatıyorum. Bi bo bo bi bo bi. Sinop biz bindik sıra sende. Tamam biniyorum. Şöyle merdivenlerden şöyle zıplayayım şöyle. Zıplayayım. Bip, bo. Hadi gidebiliriz Elif abla. Bobby, Bobby, Bobby. Bobby, Bobby, Bobby. Bobby, Bobby. Hadi geldik kamp alanına şu. Hadi geldik. Hadi hadi. İn Sinop ilk sen neresi? Ha, yok. Hadi gelin. Aç. Bir. Ne oldu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ay yatalım canım yatalım. Şöyle bekleyeyim bari ben. Beklemeyin, inin inin. Tamam inerim. Asansör gibi bop. Hadi hadi kamp alanını kuralım. Bir kamp alanı kuralım. Ben şöyle içeriden eşyaları getireyim. İyi ki burada da giriş var. Hemen kuralım şöyle kamp alanını. Kurduk. Biz böyle içeride arada sırada oyun oynuyoruz da Elif abla. Ha Sinopçum. Şu sandalye var ya iki tane içeride. Onları da çekebilir misin? Tabii ki çekerim. Hemen şöyle çekeyim. Birincisi şöyle koyayım da tatlış. Dışarı koyayım böyle tatlış tatlış dursun. Tamam koydum. Şimdi ne yapalım? Şimdi çok yolculuktan geldik ya. Hadi uyuyalım biraz. Tamam. Hadi çıkın bakalım odamıza. Bi bo bo. Sinop hemen uykuya. Hadi siz de çıkın. Hadi ben de çıkayım da uyuyayım artık. Hey, çıkmıyor ayakkabım çıktı. Şöyle ayakkabılarımı çıkarayım da uyuyayım. Ya Yeter. Şunu da çıkarayım. Ay, çok zor. Niye bu ayakkabılar aldım ben? Neyse, eteğimi de şöyle çıkarayım. Ben çıkıyorum yukarı. Bir Ay günaydın. Şöyle hemen eteğimi falan giyeyim de yemek hazırlayayım. Eteğimi giyineyim de yemek hazırlayayım. Ayakkabımı giymeye gerek yok. Ay giyinmiyor. Ay, niye bu kadar zor şeyler almışım ki? Neyse şöyle yemek hazırlayayım. Oturarak yeriz o zaman. Ama şunu getirsem de ay. Şöyle oturayım. Tamam, ben şöyle yemek hazırlayayım. Ay yemek de hazır oldu. Şöyle bakayım. Şunu da geri koyayım yerine, fırlattım. Ay. Nasıl isabet ettirdim neyse. Şöyle onların da yemeğini şuraya koyayım. Koydum. Hadi Sinop, Karamel, Pamuk hadi kalkın. Ben kalktım Elif abla. Hadi sen biraz dışarıda oyna. Kardeşlerin kalkana kadar. Kardeşlerin kalkınca sen de çağırsam yemek yeriz beraber. Hadi sen de git kardeşinin yanına. Hadi gelin. Sinop uyandı. Sürekli en son ben uyanıyorum ya. Bıktım üşendim artık. Hadi yemeğinizi yiyin, sonra parkta biraz oynayabilirsiniz. Ama uzaklaşmayın. Ben de şöyle yiyeyim. Yedim, tamam. Hadi siz de yediyseniz parkta oynayabilirsiniz. Ben de şöyle biraz temizlik yapacağım buraları. Tamam, ben gidiyorum. Kapıyı nasıl açtım ya? Hiçbir fikrim yok. Hadi gelin. Bir daha kapıdan çıkmak yok. Tamam Elif abla. Şöyle temizlik yapayım. Ay bak ne oynayalım. Ay sandalye düşmüş ya. Öyle bir çıktık ki. Şöyle düzelteyim, tamam. Ne oynayalım? Saklambaç oynayalım mı? Olur olur. O zaman ben yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın. Seni buldum. Ebe. Öf ya.
Öf ya, keşke bulmasaydın. Oh, oh. Keşke bulmasaydın. Neyse. Pamuk çıkabilirsin. Ebe değilsin, merak etme. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklamayan ebe. Ebe. Üf ya. Niye önüm arkam sağım solum sobe diyorsun ki? Of. Of yine ben ebe değilim. Oley ya, ben sıkıldım. Hadi temizlik bitti. Zaten gece de oldu. Hadi uyuyalım. Uyuyun artık. Hadi. Hadi ben çıkıyorum. Bibo. Hadi uyuyun.